Merhaba işçi arkadaşlarım, işçilerin kanalına, Kamu 67 TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı işçi alımı yapılacaktır. Sürekli işçi alımıdır bu. Bunu önceden söyleyeyim. Şimdi tarihi, öncelikle bunu söyleyeyim. Tarihi 28 Kasım'la 2 Aralık olacaktır arkadaşlar. Kısa, sadece kısa ben sizlere bilgi vereyim. Zaten bilenler bilir. Eğer ki farklı bir sorunuz varsa tabii ki de yorum kısmına yazabilirsiniz. Yardımcı olurum. Arkadaşlar, Sağlık Bakanlığı'na 11.317 sürekli işçi alımı yapılacaktır. Yarından itibaren kontenjanlar açılacaktır. 5080 temizlik görevlisi, 3559 güvenlik görevlisi, silahsız bu arada. 791 klinik destek elemanı, 604 hasta karşılama ve yönlendirme personeli, 275 elektrikçi, 188 boyacı, 121 marangoz, 284 ısıtma ve sıhhi tesisatçı, 261 bilgisayar sistem kurulum, bakım, onarım, arıza giderme elemanı, 154 biyomedikal cihaz teknolojileri servis destek elemanı. Başvurular arkadaşlar. Ya biliyorsunuz bu aralar bayağı havalar soğuk. Bundan dolayı evinizde oturarak, benim önerim budur. Evinizde oturarak arkadaşlar e-şube.işkur.gov.tr'den adresine giriyorsunuz. Buradan arkadaşlar başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Yarından itibaren yapın. Biraz yoğun olabilir, onu da söyleyeyim. Önce sabahtan bence başvurunuzu yapın ya da Alo 170'te arkadaşlar arayıp da başvurularınızı yapabilirsiniz. Bence o da rahat. Farklı bir sorunuz varsa arkadaşlar yardımcı oluruz. Yarından itibaren başlıyor başvurular. Mutlaka ve mutlaka bunu değerlendirin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler diliyorum.